Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle köpeklerde Horner sendromu hakkında konuşacağız. Bu sendrom, göz ve yüz çevresindeki sinirlerin hasar görmesi sonucu ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Horner sendromu, göz kapağının düşmesi, göz bebeğinin küçülmesi ve üçüncü göz kapağının görünmesi gibi belirtilerle kendini gösterir. Bu videoda Horner sendromunun nedenlerini, belirtilerini ve tedavi yöntemlerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca Horner sendromu olan köpeklere nasıl bakacağınız konusunda da bilgiler vereceğiz. Umarım bu video, köpeğinizin sağlığı hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Köpeklerde Horner sendromu, göz ve yüz bölgesinde sinir hasarına bağlı olarak ortaya çıkan bir dizi semptomdur. Bu hasar, gözün küçülmesi, göz kapağının düşmesi, kulağın sarkması ve yüzün bir tarafında terleme kaybı gibi belirtilere yol açar. Göz küçülmesi, miyosis Horner sendromunun en belirgin semptomu, etkilenen taraftaki gözün küçülmesidir. Bu küçülme, göz bebeğinin daralması nedeniyle oluşur. Göz kapağı düşmesi, ptosis göz kapağının düşmesi, gözün üst kısmını örten kasın zayıflaması nedeniyle oluşur. Bu durum, etkilenen taraftaki gözün kısmen veya tamamen kapanmasına neden olabilir. Kulak sarkması, kulak sarkması, kulak kasının zayıflaması nedeniyle oluşur. Bu durum, etkilenen taraftaki kulağın aşağı doğru sarkmasına neden olur. Yüzün bir tarafında terleme kaybı, yüzün bir tarafında terleme kaybı, ter bezlerini kontrol eden sinirlerin hasar görmesi nedeniyle oluşur. Bu durum, etkilenen taraftaki yüzün kuru ve sıcak olmasına neden olabilir. Köpeklerde Horner sendromunun tedavisi, altta yatan nedene bağlıdır. Bazı durumlarda, altta yatan neden tedavi edilebilir ve Horner sendromu kendiliğinden düzelebilir. Ancak, altta yatan neden tedavi edilemezse, Horner sendromunun belirtilerini hafifletmek için semptomatik tedavi uygulanabilir. Semptomatik tedavi seçenekleri şunları içerir: göz damlası, göz bebeğini genişletmek için göz damlası kullanılabilir. Cerrahi, göz kapağı düşmesi gibi bazı semptomları düzeltmek için cerrahi müdahale gerekebilir. Fizik tedavi, yüz kaslarını güçlendirmek için fizik tedavi uygulanabilir. Köpeğinizde Horner sendromu belirtileri görürseniz, veterinerinize başvurmanız önemlidir. Veterineriniz, köpeğinizin durumunu değerlendirecek ve uygun tedavi planını belirleyecektir. Horner sendromu, köpeğin gözünde, kulağında ve yüzünde görülen bir grup semptomdur. Bu semptomlara göz kapağının düşmesi, göz bebeğinin küçülmesi ve kulağın sarkması dahildir.
Horner sendromu, köpeğin boynunda, göğsünde veya başında bulunan sinirlerin hasar görmesi sonucu ortaya çıkar. Horner sendromunun tedavisi, altta yatan nedene bağlıdır. Bazı durumlarda, Horner sendromu kendiliğinden düzelebilir. Ancak, altta yatan neden tedavi edilmezse, Horner sendromu kalıcı olabilir. Horner sendromunun tedavisi için kullanılan ilaçlar arasında kortikosteroidler ve antibiyotikler bulunur. Kortikosteroidler, iltihabı azaltmaya yardımcı olurken, antibiyotikler enfeksiyonu tedavi etmeye yardımcı olur. Bazı durumlarda, Horner sendromunu tedavi etmek için ameliyat gerekebilir. Horner sendromunun önlenmesi için yapılabilecek hiçbir şey yoktur. Ancak, köpeğinizin Horner sendromu geliştirme riskini azaltmak için yapabileceğiniz bazı şeyler vardır. Bunlar arasında köpeğinizi tasmalı tutmak ve köpeğinizin elektrik kabloları veya diğer tehlikeli maddelerle temas etmesini önlemek yer alır. Horner sendromu, köpeğinizin gözünde, kulağında ve yüzünde görülen bir grup semptomdur. Bu semptomlara göz kapağının düşmesi, göz bebeğinin küçülmesi ve kulağın sarkması dahildir. Horner sendromu, köpeğin boynunda, göğsünde veya başında bulunan sinirlerin hasar görmesi sonucu ortaya çıkar. Horner sendromunun tedavisi, altta yatan nedene bağlıdır. Bazı durumlarda, Horner sendromu kendiliğinden düzelebilir. Ancak, altta yatan neden tedavi edilmezse, Horner sendromu kalıcı olabilir. Horner sendromunun tedavisi için kullanılan ilaçlar arasında kortikosteroidler ve antibiyotikler bulunur. Kortikosteroidler, iltihabı azaltmaya yardımcı olurken, antibiyotikler enfeksiyonu tedavi etmeye yardımcı olur. Bazı durumlarda, Horner sendromunu tedavi etmek için ameliyat gerekebilir. Horner sendromunun önlenmesi için yapılabilecek hiçbir şey yoktur. Ancak, köpeğinizin Horner sendromu geliştirme riskini azaltmak için yapabileceğiniz bazı şeyler vardır. Bunlar arasında köpeğinizi tasmalı tutmak ve köpeğinizin elektrik kabloları veya diğer tehlikeli maddelerle temas etmesini önlemek yer alır.